Öbürünüz nerede? Hani öbürünüz nerede? Beş numara nerede? Yavru kedi mamasıyla konserveyi karıştırdım. Anne de ondan yemiyor, onu bıraktı yavrularına. Yetişkin kedi maması yiyor. Dört ayak girmiş içine. Öbürü nerede? Evet, öteki de orada yuvanın içinde. Sen çıkana kadar mama bitecek. Mama gel. Aile toplantısı, genel kurul toplantısı. Bu kutuların içinde barınıyorlar. Orası sıcak aslında, güzel ama eğer su yağmur bastırırsa diye baksın etrafını şu pat patlı naylonlarla, ambalaj naylonlarıyla bantlayacağım, güzel saracağım. İçine su girmesin diye. Evet, mutlu bir aile tablosu. Aman doymuş da bir de bir de yalanıyormuş, bir de yalanıyormuş, yalan bakayım. Anne dedi ki tamam az da ben öleyim dedi. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi biraz da biz ölek demiş ya. Şimdi o da biraz da ben öleyim dedi. Yoksa onun maması var burada. Birazdan dolduracağım üzerini. Geçen yaş mamayla karıştırdığım kuru mamanın miktarı çokmuş, yiyememişler. Şimdi gördüm kurtlanmış, kokmuş. İnsanlar da bunlar mama yiyemiyor diyorlar bana. Ben diyorum ki ben onu şey yok o değil, kuru mama. Halbuki o ıslattığım mama bitmediği için kokmuş, kurtlamış hayvan yemiyor. Yer mi? Yemez. Yaş mama iyi bir şey olmadığı için çok seyrek vermeye çalışıyorum.
İyi mama olmadığının sebebi konserve, raf ömrü uzun olan gıdalar biliyorsunuz zaten sorunlu gıdalar, uzak durulması gereken gıdalar. O dayanıklılık oluşsun diye bir sürü katkısı var içinde ama hayvanlar da onu çok mu seviyorlar? Çok seviyorlar. Ama işte sevdiğimiz her şey yararlı mı? Değil. Karnını doyuran ayrıldı gidiyor bir tarafa. Ben de görevli arkadaşı bekliyorum orada getirsin diye. Tansiyonum düştü herhalde, başım döndü. Dengesizlik olduysa özür. Anasının nazlı gülü, sen oyalaydan oyalaydan neler yapıyorsun sen? Şurası bir gerçek ki arkadaşlar. Etrafımız, yanımız, yöremiz ne kadar can dolu olursa olsun yine her gördüğümüzü ilk gördüğümüz gibi, ilk gördüğümüz anki gibi seviyoruz, nazlatıyoruz. İşte bu da böyle bir şey. Serpil hoş geldin. Aleykümselam.